Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Konumuz ise katıl butonunun aktif olması. Biliyorsunuz uzun süredir beraberiz. Uzun süredir içerikler üretiyoruz, videolar yapıyoruz, yayınlar yapıyoruz. Şimdi de desteklerinizle daha da büyüme zamanı. Katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonu üzerinden destek olmak istemezseniz de biliyorsunuz her videomuzun altında beğen butonu var. Ona ücretsiz tıklayarak da bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın dostlar. Bye bye. Videoların devamı için abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca ekranda görünen kutucuklardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.